Dünya Miras Kenti Safranbolu'muzda ilk sekiz aylık verilere baktığımızda yüz elli binin üstünde konaklamalı, beş yüz binin üstünde de toplam turist ağırladığımızı görüyoruz. Ee, tabii ki bu rakamların çok daha üstte olmasını umut ediyoruz ve hedefliyoruz. E, fakat Kurban Bayramı'nın yaz tatiline denk gelmesi bir parça hareketi azaltmış olsa da yine de şehrimizde on iki aya yayılan bir yoğunluk sürmekte. E, fakat önümüzde Eylül, Ekim ve Kasım gibi Safranbolu'nun en güzel olduğu yüksek sezonları var. E, bildiğiniz gibi Safranbolu'ya adını veren safran bitkisi Ekim'in on beşinden başlayıp Kasım'ın yaklaşık onun on beşine kadar süren bir aylık hasat döneminde tarlada güzelliğiyle konuklarımızı büyüleyecek yine. Ee, biz de kurumlarımızla, belediyemiz, Safranbolu Kültür Turizm Vakfı, Kaymakamlık, tüm kurumlarımızla işbirliği içinde yine çok güzel hasat döneminde e, safran hasadı etkinlikleri planlıyoruz. E, bunlar için de aylar öncesinden çalışmaya başladık. Dolayısıyla kentimizde Ekim'deki safran şenliklerini kaçırmamak için ve bu güzellikleri görmek için herkese Safranbolu'ya davet ediyoruz.